Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı bu altcoin nedir? Digibyte arkadaşlar. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Öncelikle bizlere ve kanala destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da bu coin'in yani Digibyte'ın vizyonunu, misyonunu, geleceğini, neler yapabileceğini ve neler yaptığını. Yani bu video enteresan bir video olacak çünkü kendisi çok eski coinlerden birisi. CoinMarketCap verilerini temel teknik anlamda verileriyle benim kendi düşüncelerimi paylaşarak sizlere elimizden geldiğince bilgilendirme amaçlı ve yardım etme amaçlı videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Digibyte nedir diye ben önce bir basit bir tanım yapayım. Ondan sonrasında iş bu video nezdinde sadece bu video özel farklı yerlere gidecek. Digibyte 2 Ocak ayının 2014 yılında başlatılan merkezi olmayan bir UTXO blok zinciridir. Proje Litecoin kodu üzerine inşa edilmiş ancak birçok değişiklik söz konusu. Şubat 2014'te proje madencilik yani hash gücündeki üstel değişikliklere rağmen blok süresini sabitleyen gerçek zamanlı bir zorluk ayarlama mekanizması olan DigiShield'i tanıtmış ve işleme almış arkadaşlar. Madenciliği, bu bilgileri şimdi veriyorum. CoinMarketCap verilerinde tekrar üzerinden geçeceğim. Madenciliği 2035 yılına kadar devam edecek ve toplam arzın %0,5'i mayınlanmış, yani ilk topluluk üyelerine dağıtılmış arkadaşlar. Blok süreleri 15 saniye. Algoritmaları SHA 256 yani Bitcoin algoritması var. Aynı zamanda Skein, Qubit, Odocrypt yani FPGA ve Scrypt yani LTC madencileri fikir birliği algoritmaları ile madencilik yapıyorlar. Şimdi bu sistemin 5 farklı algoritmayla madencilik yapma sebebini en güvenli kripto para olmalarına dayandırıyorlar arkadaşlar. Yani diyorlar ki biz dünya üzerindeki en güvenli kripto parayız, en hacklenemez kripto parayız. Sadece Bitcoin SHA 256 algoritmasını kullanıyor. Yani tek algoritma. Digibyte 5 algoritma kullanarak kırılmayı, hacklenmeyi çok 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 imkansız hale getirmiş durumda. Şimdi arkadaşlar 2009 yılında başlayan kripto sektöründe 2014, 2015 hatta 2016'lı yıllara kadar çıkan projeler blockchain 1'di. Bunlar nelerdi? Bitcoin, Litecoin, Digibyte bunlardan birisi. Blockchain 1. Ethereum bir devrimdi akıllı sözleşmeler özelliğiyle biliyorsunuz. Büyük bir devrimdi. Blockchain'de akıllı sözleşmeler, transfer işlemleri, ağ geçitleri Ethereum çok iyiydi. Blockchain 2 idi arkadaşlar. Şimdi de 2020 ve 2020 yılından sonra, 21 yılından sonra Ethereum'da olan ölçeklenebilirlik problemleri, yüksek gaz ücretleri, fee ücretleri problemleri, yavaş işlemlerden dolayı Blockchain 3.0 coinleri artık çıkmaya başladı. Şimdi Digibyte Blockchain 1 projesi arkadaşlar. Yani eski kurt, eski toprak. Blockchain 1'den itibaren, yani 2014 yılından beri çıkmış olmasına rağmen kendisini bu kadar kaygan olan bir zeminde, yani kripto sektöründe bu kadar zor olan bir zeminde hala ayakta duruyor. Hala kendisini çok iyi bir konumda tutuyor. Şimdi bunun sebebi var. Bir şirketin en önemli şeyi nedir? Ar-Ge'dir arkadaş. Digibyte'ın ekibi çok sağlam. Ar-Ge ekibi çok sağlam ve adamlar demişler ki 2014 yılında çıktık ama blockchain sistemi gelişiyor, internet gelişiyor, kullanıcıların ihtiyaçları ve blockchain'in ihtiyaçları gelişiyor ve belli problemler ortaya çıkıyor. Biz bu problemleri aşarak güncel kalmalıyız ve insanların bu güvenlikte, tabi bunu da güvenlikten ödün vermeden yapıyorlar. Biz güncel kalmalıyız. İnsanların hem bizim güvenliğimizi hem de blockchain 3.0'ın ihtiyaçlarını karşılayabileceğimiz bir coin olmamız lazım ki bizi kullanabilsinler arkadaşlar. Bu adamların düşüncesi bu. Ve bu adamlar bu düşüncelerini şu an gerçekleştirmiş durumdalar. Ölçeklenebilirlik problemlerini 3 katmanlı ağ zincirleriyle çözmüş durumdalar. İşlem hızları şu anda daha da hızlandırabiliyorlar ama daha da, yani adamların ceplerinde kozları var. Bizim sistemimiz daha da yavaşlarsa biz hızlandırırız diyorlar. Şu anda TPS, yani saniyede 1100 işlem yapabiliyorlar ve kendi ellerinde bunu anında da iki kata çıkarabileceğini söylüyorlar ağ üzerinde. Aynı zamanda en büyük özellik neydi? Ethereum akıllı sözleşmelerle Blockchain 2.0'da bir devrim getirdi demiştik. Digibyte'da kendisine akıllı sözleşme üretme, protokol üretme özelliğini ekledi arkadaşlar. Digibyte üzerinde akıllı sözleşmeler üretebiliyorsunuz, protokoller üretebiliyorsunuz. İşlem hızından bahsetmiştik, Segwit ağından bahsetmiştik. Segwit ağını bilmeyen arkadaşlarım daha detaylı araştırabilirler. Ben şimdi video çok uzun olmasın diye Segwit'e de girmiyorum. Kendisi çok güvenli, yani daha doğrusu en güvenli blockchain, altyapı, network, saniyede 1100 işlem TPS, akıllı sözleşme desteği ve eski toprak. Buraya kadar her şey tamamsa şimdi bambaşka bir yere gidiyorum. Şimdi arkadaşlar Grayscale diye bir fon var. İş ortakları fonu. Şimdi Grayscale ne işe yarıyor? Grayscale kurumsalların kripto sektörüne girmesini sağlayan aracı bir kurum. Yani bu ne? Bir kurumsal firma gidip de bir borsaya üye olup yok işte hesap onaylatıp yok işte para gönderip oradan USDT alayım, şunu alayım, bunu alayım, sonra hesabıma geri çekeyim diye uğraşmaması için kurumsalların oluşturduğu bir topluluk tarafından oluşturulan bir şirket Grayscale. Yani Grayscale diyor ki kurumsallar bir alt limit koyuyor. Minimum örnek veriyorum 50 bin dolar ben para alıyorum ve 50 bin dolar karşılığında da senin kurumsal şirketlere sizin kripto sektörüne yatırım yapmanıza aracı oluyorum diyor. Ve kurumsalların büyük bir topluluğu, gitgide de bu topluluk büyüyor arkadaşlar. Grayscale üzerinden işlem yapıyor. Şimdi burada Grayscale'in bir listesi vardı biliyorsunuz ki kurumsalların dikkatini çeken, Aldığı coinler listesi. Bu coinlerin listesine bakıyoruz. Burada BAT var, Bitcoin var, Bitcoin Cash var, Chainlink var, Mana var, Ethereum var, Ethereum Classic var, File, Horizen, Litecoin, Liveper, Stellar ve Zcash. Şimdi burada dikkat ederseniz saydığım ürünlerden burada Zcash, Litecoin, Ethereum Classic, pardon Ethereum Classic değil, Bitcoin Cash, Bitcoin. Burada arka, hatta BAT da dahil. Burada birçok coin blockchain 1 arkadaşlar. Yani eski toprak, eski kurt diyebileceğimiz coinler. Yani bu da ne demek oluyor? Kurumsallar ciddi anlamda eski coinlere yöneliyor. Eski coinlere yönelmek istiyor anlamına geliyor. Yarın öbür gün Grayscale ben Digibyte'ı da buraya ekliyorum dediği zaman Digibyte uçar gider. Çünkü güvenlilik özelliği var. Bu bir cepte. Akıllı sözleşme özelliği var. 2. Hızlı işlemler var. 3. 3 katmanlı blok zincir var. İşlemleri ayrı ayrı yürütüyorlar ve çok hızlı bir şekilde yürütüyorlar. Çok düşük işlem ücretleri var ve eski toprak, yani yıllardır bu sistemde ayakta kalmışlar. Doğal olarak artısı var. Büyük bir Ar-Ge ekibi var. Çok büyük bir kitle oluşmuş durumda arkasında. Bu da şu anda Digibyte'ın bildiğiniz bekliyor böyle. Yani bir sırası gelse, yani bir yerlerden arkasına bir gazı bir rüzgarı alsa arkadaşlar, gerçek anlamda patlamayı bekleyen bir bomba gibi. Bu benim şahsi düşüncemdir. Ben kendisini Yobit'ten, Yobit diye bir borsa vardı. Yobit'ten dahi yıllar önce almış ve Nano'ma atmış birisiyim. Ben de kendisinden yüz binlerce var diyebilirim size Digibyte. Tabi bunu ben yatırım yaptığım için değil, ciddi anlamda hala ayakta kaldığı ve blockchain 3.0'a da ayak uydurduğu için çok iyi bir teknoloji olarak gördüğüm için bu videoyu yapıyorum. Kendileri nelere ihtiyaç duyulduğunu biliyorlar. Biliyorsunuz ki Türkiye'de çok fazla kriptoya merak var. Kendileri de web sitelerine Türkçe arayüzünü, Türkçe dil desteğini eklemişler arkadaşlar. Burada her şey Türkçe. Çok güzel çeviri edilmiş. Burada bakın 15 saniyede bir blok oluşur. Bitcoin'den 40 kat hızlı, Litecoin'den 10 kat hızlı. Saniyede 1066 ama ben size 1100 dedim. Burada güvenlik kalkanları var. İşte 5 zamanlı her şey burada arkadaşlar. Aynı zamanda merkeziyetsiz. Bakın bu da çok önemli. Açık kaynakları var. Yani uygulama destekleri var. Buradan çok daha detaylı bilgi etmek. Bakın bir ICO değil diyor. Bir ICO değil arkadaşlar. Bir ön satışı yok. Kimsenin elinde milyarlarca ya da milyonlarca Digibyte yok. Tabi parasıyla satın almadıysa adam. Desteklediği cüzdanlar çok fazla eski olmasından dolayı, aslında eskiden beri bu ağ üzerinde olmasından dolayı çok fazla şey Digibyte üzerinde mevcut. Şimdi değerlendirmek isteyen arkadaşlarım, yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım, az önce de söylediğim gibi çok detaylı bir şekilde araştırmaları gerekiyor. Kendileri bu sisteme, bu yapıya güvenirlerse kendileri istedikleri gibi kendi kararlarını vererek yatırım yapabilirler. Şimdi web sitesi Türkçe olduğu için web sitesinde gezmiyorum. Burada her şey Türkçe, Türkçe dil desteğiyle mevcut. Web sitesinden kendisini girip istediğiniz yerine araştırabilirsiniz.
Gelelim kendisinin CoinMarketCap verilerine. Kendisi CoinMarketCap'te 93. sıraya oturmuş durumda arkadaşlar. Toplam üzerindeki para 558 milyon dolar. Maksimum supply'si olması çok güzel bir özellikti biliyorsunuz. 21 milyar adet maksimum supply'si var. Şu anda 14,5 milyar adet dolaşımdaymış arkadaşlar. Burada madenciliği bunun POW yani iş gücü arkadaşlar. 5 farklı algoritma, madencilik algoritma kullanmasına rağmen iş gücüyle madenciliği yapılıyor arkadaşlar. Bu da Litecoin makinesi bile digibyte kazabileceğinizi ya da diğer algoritmalardaki makinaların kazdığı farklı coinler olmasına rağmen onlarla bile digibyte kazabileceğiniz anlamına geliyor. Düşmüş olduğu en düşük rakam yani çok fazla düşük arkadaşlar. Burada 20-28 diyor, yani dolar olarak 0.0002028'e düşmüş en fazla. Çıkmış olduğu dolar olarak rakam da en fazla 18 centmiş. Şu andaki rakamı 3 cent arkadaşlar. 3.8 cent şu andaki rakamı. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım dediğim gibi değerlendirebilirler. Burada bir kamyon borsa çıkacak. Satın alabileceğiniz borsalar var. Binance, Bittrex, KuCoin, Huobi var, Bitfinex var, OKEx var. Varoğlu var yani. Zaten bak böyle gidiyor yani. Çok eski bir coin olduğu için, yıllardır var olduğu için burada taglarına bakalım. Mine edilebilir. Bakın NFT destekleri, IOT destekleri var. Toplam multiple algoritma destekleri var. Kendisi ağır toplardan birisi, uyandırayım. Kendisini teknik temel anlamda bir değerlendirelim. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Fiyatın hareketin başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çektiğimizde 0.78 6 0.88 6 uzun vade için ekümüle alanı oluyordu arkadaşlar. Kendisi şu anda 0, şu anda demeyeyim, daha önce 22 Haziran'da 0.88 6'ya biraz altına ihlal etmesine rağmen sert bir şekilde yukarı tepki almış. Şu anda da 0.88 6 Fibonacci değerine çok yakın. Bu değerde 0.036 dolar arkadaşlar. Burada ben kendi nezdimle, kendi tecrübemle sizlere başka destekler de vereyim arkadaşlar. Bu desteklerde 0.03 ve 0.027 artı 0.021 de kendisi için müthiş destekler. Uzun vade ciddi anlamda çok güzel destekler. Buralardan falan zaten şuralar daha çok net alım alanları. Yani buradan alın. Kendisi bir fırlama yaşarsa size çok rahat söylüyorum. Bakın Digibyte nezdinde bunu söylüyorum. Yani 1 dolarlara 80 centlere tekrardan kendisinin gitme ihtimali çok yüksek. O yüzden dikkat etmekte. Yani buradan bir 30 40 40 30x 40x vermesinin kolay yani, hani zor değil. Burada çok net bir şekilde MACD'de uyumsuzluk var. RSI'da aynı şekilde net bir şekilde uyumsuzluk var. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi değerlendirmek isteyen arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kendi kararlarını kendileri vermeliler. Çok detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Ona göre yatırımını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videonun altında bulunan açıklamadan Telegram ve Discord linkimizden Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.